XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda Brawl Stars'taki en iyi efsanevi karakter hangisiymiş onu göreceğiz. Oyunda bir sürü efsane karakter var. Peki bunların hangisi en iyisi? Mutlaka birisi diğerlerinden daha iyi olmalı. Şimdi buradaki devasa arenada yapılacak bir sürü testle en iyisi hangisiymiş görmüş olacağız. İşte efsanevi karakterlerin olimpiyatı. Bakalım olimpiyatın birincisi kim olacak? Evet, başlıyoruz bakalım. Şimdi tüm karakterlerimiz burada. Spike, Crow, Leon, Sandy, Amber ve Meg. Bakalım hangisi kutuları ilk önce kıracak? Evet, şu anda Amber falan çoktan kırdı bile, diğerleri kıramadı falan ama daha o bir başlangıç değildi. O bir ön gösterimde. Şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım, başladık. Evet. Sandy gebertti. Ağzını burnunu kırdı hatta şu anda. Meg elendi. Evet ama Meg'in robotu yoktu. Şu an ufak bir hile var hocam yani burada. Amber de ama eledi şu anda Sandy'yi. Evet, yok ediyor, helal olsun valla. Uf, ama Leon da onu eledi işte. Her eleyenin bir eleyeni vardır. Şu anda Leon da Amber eledi. Bakalım Leon mu eleyecek yoksa Crow mu? Of, ikisi birbirini eledi ama önce sonuçta Crow elendi yani. Evet, Leon yendi. Şimdi Leon vs Spike, bakalım kim yenecek. Yine Leon tokat manyağı yaptı. Ve Leon birinci oldu. Evet, en iyi efsanevi Leon'muş. Helal olsun valla. Şu anda bakın tacı aldı. En çok tacı alan kişi birinci olacak. Şimdi evet, Crow karşısında Spike. Bakalım kim öldürecek. Of, Crow vuruyor, Spike vuruyor. Ama Crow tokat manyağı oldu şu anda. Spike yendi. Evet, bakalım Spike'ı öldürecek birisi var mı? Çünkü Spike çok fazla vurabiliyor. Of, Spike tokatladı. Tokat manyağı yaptı şu an. Leon bile geberdi XO ailesi. Bakalım burada Sandy mi? Yok lan, Amber pardon. Of, ikisi de öldü ama ilk kim öldü? Herhalde Amber öldü ilk, değil mi? Evet, Amber. Aa yok, Spike ölmüş. Evet, Amber vs Sandy bakalım. Oo, Amber Reis kızarttı valla. Kızartmak için bakalım. Ama Meg'in küçük haline XO koyuyorlar şu anda, yani ayıp oluyor. Meg'in niye robot halini koymuyorsunuz? Ne oldu? Hepsini yenecek diye mi yoksa? Evet, burada ufak bir hile var XO şu anda ama hileye karşı yine de Amber birinci oldu. Bakalım. Spike vs Crow. Kim daha hızlı koşuyor? Evet. Burada şu an Crow var ya, ağzını burnunu dağıttı Spike'ın. Of, evet. Crow Reis çok daha hızlı koşuyormuş. 7 saniye içinde bitirdi parkuru. Şimdi Leon mu Sandy mi? Leon net alır bunu. Net, easy. Çok rahat, çok kolay. Şu anda Leon roket gibi koşuyor. Evet, her türlü yendi şu anda Leon. Hatta Leon Crow'u bile yendi. Wow. Şimdi bakalım Amber ve Meg kim yenecek? Ve o Meg büyük farkla yendi ya. Evet. Burada da şu an birincimiz belli. Leon birinci oldu ve tacı aldı. Şimdi de evet, Spike ve Crow, bakalım hangisi daha sağlam.
Evet. Önce ikisi de aynı anda öldü. <laughs> Vallahi öyle. Birisi daha önce ölmedi. İkisi de aynı anda öldü. Şimdi bakalım kim ölecek? Sandy mi yoksa Leon mu? Evet, Leon öldü. Demek ki Sandy daha sağlammış. Hepsinden şu an sağlam Sandy. Burada ne Meg yani robot olmadığı için öldü. Ayıp oluyor burada. Amber dayandı 4 <laughs> saniye ve evet, Sandy bir tacı aldı. Bakalım kim olacak birinci, göreceğiz. Şu anda hala çok kararsızım. Hepsi çok iyi karakterler çünkü bunların. Bakalım şimdi buradaki 10 tane kutuyu ilk kim kıracak? Burada Crow'un şansı bile yok. Çünkü hasarı tekli tekli vurduğu için. Bakın tek tek vuruyor. Çok yavaş yani. Burada Spike çoklu çoklu vurarak 10 saniye içinde kırdı hepsini. Yani Spike'ın bir kutuyu kırması resmen bir saniye sürdü. O kadar hızlı kırabildi Spike. Bizim gariban Crow bakın 35 saniye. 38 saniye, 40 saniye. Oo. Hadi Crow Reis, elen tamam, geberdin. Hadi bay bay. Bay bay, elendin. Evet, 51 saniye. Yuh ya. 5 kat fark da olmaz ya. Of, burada işte Sandy var ya bak yok edecek. Rekor sen şu an sende de net. Of, Sandy tam 5 saniye içinde kırdı hepsini. Ve Spike'tan bile 2 kat hızlı şekilde bitirdi. İnanılmaz. Böyle bir fark yok. Sandy şu an farklı konuşturdu yani gerçekten de burada. Ama Exoalesi bence rekor Amber'den gelecek. Net yani Amber çok rahat burayı alevle püskürterek çok rahatça yenecek. Çok rahat hem de. Evet, Amber brrr diye hepsini püskürtü. Oo, 2 saniye içinde 10 kutu kırdı. Nasıl bir güç bu XO Ailesi? 2 saniye içinde 10 kutu, inanabiliyor musunuz? Ve burası Meg'in küçük hali var yine. Robot yok. Yani robotsuz olduğu için iyice yavaş kırıyor şu an. Burada ben Meg'e 60 saniye üzeri diyorum yani bunları kırması çok yavaş olacak. Çok yavaş. Bakın daha o 50 saniye yeni geldi. Daha 4 tane 5 tane kutu var. Oo. Crow'dan bile yavaş. Helal vallahi. Helal olsun. Crow'dan yavaşını görmedik yani. Ama şu an görüyoruz. Of. 1 dakika 21 saniye sürdü. Helal diyorum Meg Reis'e. Çok yavaş. <laughs> Yavaşlık için Meg'e bir rekor daha verelim. Amber tacı aldı ama şu an burada tabii ki Meg'e şike var yani. Meg'in küçük halini koymuşlar. Oyunda Meg hep robotun üzerinde geziyor normalde. Yani küçük hali nadiren oyunda oluyor. Genelde hep robotun üstünde. Şimdi bakalım. Süper özelliğini ilk kim doldurabiliyor burada? Spike'ın 3 saniye sürdü. Of, Sandy'ninki ne uzun sürüyormuş lan.
Yuh, 9 saniye. Leon'unki 1 saniye sürdü sadece. Bakalım Amber bayağı hızlıdır bence Amber'inki. Of, 2 saniye bayağı hızlı. Meg de 2 saniye. Wow. Evet ama burada rekor zaten çok belli. Leon da 1 saniye yaptığı için. 3 tane tacı da aldı şu an Leon. Oyundaki en iyi efsanevi mi yoksa? Evet. Hadi bakalım göreceğiz. Şimdi kimin vuruşları önce doluyor? Spike'ın ki bakın 5 saniye sürdü. Çok uzun. Crow'un 4 saniye. Crow yendi. Burada şimdi net şekilde Sandy yenecek ya. Evet. Sandy yendi. Yani az farkla Sandy yendi. Burada net zaten Meg. Çünkü Amber'in hatta dolması çok uzun sürer. Amber'inki en yavaştır büyük ihtimalle. Aynen. Oo, 8 saniye. Çok uzun. Çok fazla uzun. Burada şu an birinci Meg oldu. Ve sıradaki yarışmamız da o bizim kasa koruma. Şu an bakalım kasayı kim koruyabilecek? Devasa robota karşı hepsi şu anda vuruyor ve kasayı korumaya çalışacaklar. Bakalım oyundaki en iyi hangi efsanevi karakter başaracak bunu? Şu anda of, çok hasar yiyorlar ya. Evet, şu anda kasa bayağı hasar yedi. Ve şu anda Crow yendi çünkü Crow'dayken kasanın canı daha az gitti. Şimdi bakalım kim yenecek burada. Leon mu yoksa Sandy mi? Bence net burada Leon alacak. Net. Çok kolay şekilde hem de yenecek Leon. Çünkü Leon hasarı bayağı yüksek. Bakın şimdi of. Leon Reis var ya, ağzını burnunu kırıyor şu an robotun. Hadi Leon Reis. Of, çok iyi. Şu an 87 canla Leon birinci. Kasayı en iyi koruyan o oldu. Of, kral geldi. Ekstra şu anda Amber büyük ihtimalle %100 canla bitirecek bunu. Gerçi yok ya. Amber'in vuruşları çok yavaş doluyor XO Ailesi. Ben şu an geri aldım lafımı. Burada birinci Leon. Ve Leon büyük ihtimalle bu yarışmanın birincisi olacak. Çünkü Amber'in çok yavaş. Yani vuruşların doluşu çok yavaş. 2 saat dolmadığı için dolsa hızlı Amber burada birinci olurdu ama dolmadığı için maalesef Amber kaybetti ve birinci Leon oldu. Leon bir tane daha tacı aldı ve 4 taçla beraber oyundaki en iyi efsanevi karakter Leon'muş. Belli oldu şu an birincimiz. Evet arkadaşlar, yani ben şaşırmadım açıkçası çünkü Leon çok güçlü bir karakter ve efsanevi deyince aklımıza Leon geliyor. Leon'un tam 4 taç alarak oyundaki en iyi efsanevi olmasını bekliyordum. Helal olsun diyorum Leon'a. Sizce en iyisi Leon mu gerçekten? Fikrinizi yoruma yazın bakalım. Tüm efsanevileri izledik, kapıştılar ve birinci olan kişiyi belirledik. Leon'muş. Ben çok fazla eğlendim. Kan video izliyorsunuz ve Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip ediyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.